Değil. Evet, normal Türk
Ya o var ya.
Hemen bir yere otur, dinlen. Güzel güzel nefes al.
Bitti mi? Arkadaşlar bitti mi? Gözümü açacağım ha. 1, 2, 3. Bunu da onu koyalım. Şimdi de bakıyorum. Trulimelo Trulicina. Çok kötü. TRIPI Troppi sevenler. Şimdi bana küfür edecek ama net 8 olmalıydı. Dum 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 sahur iç olmalıydı. Bonekkam bala bu. Abi bak. 50 olsa bile 50'ye koyarım he. O kadar hiç sevmiyorum. Bır bır patapim kesinlikle kesinlikle 5. Cappuccino Assassino Baba tabii ki de 1. Svinino Bonbo neden bunun adı? He. Yani onu bilmediğim için hiç, hatta onun çıkmaması bile gerekti. Trallalero tralala. Allah Allah, neden küfür ediyorsun? Seni piç orospu. Tabii ki de 50. <laughs> Tamam, dum dum sahur yaptık. Ballerina cappuccina. 4. Biri biri bir cus di cus. 3. Görüşürüz.